Selamlar. Haftaya başladık artık. Umarım her şey çok güzel olur hepimiz için. Kripto para ve finans dünyasında neler yaşanıyor? Önemli veriler neler olacak? Gelin bir bakalım. Yine kripto paralarla başlayalım. Geçtiğimiz haftanın önemli gündemlerinden biriydi. Grayscale'in S E C'e karşı kazandığı dava fiyatlamalar açısından değil ama güven ve kabullenme açısından Ripple'dan sonra önemli bir dava olduğunu hepimiz konuştuk zaten. Ama bundan sonra spot Bitcoin E T F onayları gelecek mi gelmeyecek mi? Asıl yatırımcının kafasındaki soru işareti bu ve bu kazanılan zafer buna sebebiyet verecek mi noktasında da tabii ki kafada karışıklıklar var yatırımcı anlamında. A B D'nin en büyük bankası J P Morgan'dan buna dair bir rapor geldi. S E C'in bu noktadaki hamlelerini aslında deşen bir rapor olduğunu söyleyebiliriz. Ve raporun özetinde şunlar söyleniyor. Artık mahkemenin E T F'leri, Bitcoin E T F'leri reddetmek için hiçbir gerekçesi kalmadı ve bu spot Bitcoin E T F onayları bir anda onaylanacak. Hatırlatalım, Cuma günü ya da zannediyorum Perşembe akşamı bir Türkiye saatiyle pek çok spot Bitcoin E T F onayını on beş on yedi Ekim tarihlerine ertelemişti S E C bu noktada. İşte J P Morgan'ın analistlerinin yorumu da bir anda birazcık daha gecikmeli olsa da tüm spot Bitcoin E T F onaylarının geleceği noktasında raporda bir uzlaşma olduğunu söylemiş olalım. Çünkü artık dediğim gibi az önce hiçbir gerekçesinin bu noktada kalmadığını söylüyor. Bir diğer detay olarak onu da söyleyebiliriz. Raporu kaleme alan analistlerden çıkan detaylar da aslında S E C'e karşı dediğim gibi biraz önce nasıl bir tavır takınıyor noktasında S E C'yi kaprisli ve bu noktada keyfi sonuçlar çıkarmaya yatkın görmüşler. Yani aslında S E C'in hamlelerini raporda detaylandırırken bu tarz bir açıklamayla gelmiş. Şimdi Türkiye tarafına dönecek olursak bugün Ağustos ayı enflasyon verileri açıklandı TÜİK tarafından ve zaten tahminlerin üzerinde geldi. Tahminlerin üzerinde gelen, hedefin üzerinde gelen enflasyona Ağustos ayı verileriyle biraz daha yüksek bir veri daha katılmış oldu maalesef böylece. Bir önceki aya göre yüzde dokuz virgül dokuz, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde elli sekiz virgül doksan dört olarak gerçekleşen bir veri var karşımızda. Tahminler de bu noktada önemliydi. Enflasyonun aylık yüzde yedi olması tahmin ediliyordu medyan beklentilerinde. Yıllık da yüzde elli beş virgül dokuz olması bekleniyordu. Ancak dediğim gibi TÜİK'in son gelen verileri daha da aşan bir noktada. Çekirdek enflasyon ve manşet enflasyonu bu noktada deşmek lazım. Çekirdek enflasyonun daha da yükseldiğini görmemiz aslında enflasyon oranlarının mevsimsel etkilerden arındırılmamış haliyle dahi gerçekten hedeflenenden çok uzak olduğunu görüyoruz. Tabii ki Mehmet Şimşek'ten, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten açıklamada gecikmedi. Şimdiki adıyla X, önceki adıyla Twitter hesabından bir paylaşımda bulundu.
Enflasyonla mücadelenin biraz zaman alacağını biliyoruz diyor. Enflasyonla mücadelede de kesinlikle kararlı olduğumuz adımlar var açıklamasını yapmış. Kontrol altına almak ve daha sonra düşürmek için ne gerekiyorsa, ne gerekiyorsa kalemlerinde tabii ki bu noktada parasal sıkılaştırma var. Ki son gelen faiz kararı bunun net bir örneği oldu. Kredi politikası ve gelirler politikalarında ne gerekiyorsa yapacağız açıklamasını yapmış. Sabretmek gerekecek diyor. Yani TÜİK'ten gelen bu veri dolayısıyla da böyle bir açıklamaya ev sahipliği yapıyor. Şimdi bu haftanın önemli verilerine de bakmak lazım. Avrupa tarafına döneceğiz. Jackson Hole toplantısından sonra Avrupa'dan gelecek veriler tıpkı Powell'ın açıklamaları gibi Fed yetkililerinin açıklamalarında verilerle devam edecek bir süreç olduğundan bahsetmişti Avrupa tarafı da. İşte o verilerden biri üfe verileri salı günü gelecek Avrupa tarafı için. Çarşamba günü Fed'in beş kitap raporunu göreceğiz. Bakalım oradaki detaylar ne olacak? Önceki süreç ve sonraki süreçlere dair aslında bize hem ipucu verecek hem de şöyle bir ne durumda olduklarını göreceğimiz bir kitap olduğu için dikkate değerdir. Haftalık işsizlik başvuruları yine Perşembe günü açıklanacak tabii ki Fed tarafında. Euro bölgesinde büyüme rakamları var. Bu da Avrupa tarafı için önemli bir veri olacaktır. O da Perşembe günü gelecek. Cuma günü de Fitch Ratings'in Türkiye değerlendirmesi var. Bakalım bu son gelen enflasyon verisinden sonra Fitch Ratings'ten nasıl bir detay ve revizyon güncelleme gelecek. Tabii ki bunları takip ediyor olacağız. Özellikle kripto para yatırımcısı için S E C'in bu hamleleri ve sonrasında yapılan açıklamalarda önem kazanıyor. Şu anda sıkışmış bir noktada kripto varlık yatırımcısı da onun da farkındayız. Bakalım gelen detaylar ne olacak? Akşam saat yirmi birde Sercan'la tüm bu verileri ve haberleri konuşuyor olacağız. Kaçırmayın. Fexobit YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.